Belinay geldi aramıza. Bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Belinay. Sen kimsin?
Bakın burası.
Sen kimsin?
Ben Miray.
<laughs> Evet arkadaşlar, bakın yanım.
Bu arkadaşım Belinay.
Evet, hayır kuzeniyim. Evet.
Kuzen.
Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte bu Roblox oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar gidiyoruz ama düşmedim. Evet arkadaşlar, arkamızda Belo, Kuziş var.
Önündeyim ben.
Önüme geçti arkadaşlar, geçmemiz lazım ya. Evet arkadaşlar geçtik ve düştük.
Bir dakika, kastı. Kastı bir dakika. Evet arkadaşlar o düştü.
Arkadaşlar
Aa ben de...
kıyafetimiz çok hızlı gittiği için.
Ha? Kıyafetimiz hızlı gitmiyor aslında. Biz gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi böyle gidiyoruz. Anam hediye geldi arkadaşlar. Hediye bir alalım.
Ben de daha gelmedi.
Evet arkadaşlar aldım hediyemizi. Devam edebiliriz. Düştük.
Evet arkadaşlar, ben bu oyunu daha önce oynamıştım aslında ama bu farklı.
Arkadaşlar ben de oynadım.
Ama farklısı galiba.
Arkadaşlar içine girdik lan. Ya bu ne? Bu benim boyum küçüldü.
Evet. Düşmemeye çalışıyorum.
Aa!
Bu arada arkadaşlar bu bizim ilk Roblox videomuz.
Evet.
O yüzden bence çok daha değerli. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ya ilk videomuzda bu oyunu oynamamız galiba garip oldu.
Evet arkadaşlar şimdi
Evet aslında bu arada Brookhaven falan videoları istiyorsanız.
çekeceğiz. Arkadaşlar işte
Hayır ya istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz bu arada.
Roblox'ta ne oynayacağımızı yazın, oynayalım onu arkadaşlar. Woohoo. Arkadaşlar birinci bölüm geçtik. Hadi bakalım.
Bu arada PUBG videoları, Minecraft videoları, Roblox videoları vesaire ve başka vesaire oynamamızı istediğiniz ve video çekmemizi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Ve başka
Bu arada aşağıdan abone olup like atmayı ve
evet. Unutmayalım.
bildirimleri açmayı unutmayalım.
Evet.
Sizleri çok seviyoruz. Ve haydi oyunumuza devam edelim.
Aa düştüm arkadaşlar.
Bu arada bu oyun gittikçe daha da zorlaşıyor.
Evet.
Evet böyle
Arkadaşlar benim kıyafetim böyle nasıl?
ben bu arada Robux'luyum fakat Miray Robux'lu değil. Çünkü ben Robux'umun hepsini harcadım. Miray'a veremedim. Fakat en kısa sürede Robux alacağım. Eğer sizlere de vermemi istiyorsanız abone olun, like atın, bildirimleri açın. Her ikimize de bu arada bakacağız çünkü hepsine, değil mi Miray?
Evet.
Her ikimize de abone olmayı ve tüm videolarına like atmayı ve yorum atanlara ben Robux hediye ediyorum. Robux bütçesini daha karar veremedim. Büyük ihtimalle 400 Robux falan alırım. 200'ünü sana veririm. Yok. Pardon, 150'sini sana veririm. 150'sini bana verir. Geriye 100 kalıyor ya.
Hı.
100'ünü de Böyle bölüştür bölüştür arkadaşlar istediği miktarda atabiliriz bence. Sence?
Evet.
Bence iyi olabilir.
Hatta arkadaşlar en çok like ve
Fakat yapmanız gereken şartları zaten açıklamayı yazacağım. Abone olmak, like atmak, yorum atmak ve paylaşmayı unutmuyorsunuz. Daha çok arkadaşlarınızı paylaşın Robux kazanmasını istediğiniz. Biz bunların arasından
arkadaşlar iyi gidiyoruz.
seçeceğiz, çekiliş yapacağız. Ve yorumlara Robux adınızı yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bakın. Şimdi ben bir konuşabilir miyim?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın gitgide güzel oynamaya başlıyoruz.
Evet bu arada o fakat mavi bölümde. Ben şu an yeşil bölümdeyim.
Aa, ben seni ben yeşili geçtim.
Ben ilerideyim.
Sen mavi geçtin.
Sen bak, sen daha 11'desin. Ben daha 22'deyim.
Aa.
Ama arkadaşlar bölümleri hiç kafaya takmıyoruz. Çünkü ben seni şimdi burada bekleyeceğim hatta. Sen gel. Ben şu an hediyelerimi alayım. Hatta çarkımız var.
Arkadaşlar aşağı düştü.
Hatta çarkımız var. Bak şuradan.
Tamam.
Onu döndürme hakkımız var bu arada.
Arkadaşlar döndürüyorum, ne çıkacak?
Her bir aşamada bir ücretsiz şey kazanabiliyoruz.
Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Dönüyor. Bir daha dön. Arkadaşlar döndürüyorum.
Oradan döndürmeler var. Şu bakalım halı çıkacak mı?
Döndürüyorum.
Çok çok merak ediyorum. Acaba halıyı çıkartamıyoruz. Evet, bir döndürme geldi.
Aa, 3 tane döndürme aldım.
Oha. <clears throat> Evet, ben şu anda 2.
Hadi halı ya, hayır ya. Hadi halı, hadi halı.
Ben sadece bir kere kaybettim diye hatırlıyorum. Evet, şimdi yine kaybettik. Abi şu halı gelse var ya ne kadar yani mutluluktan uçacağım artık havalara.
Ben de. 3 tane döndürme.
Ben de. <coughs>
Arkadaşlar dönüyor, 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 dönüyor çarkımız. Aga be.
Ay ben çok kaybettim ya. Sen de bayağı kaybettin.
Arkadaşlar eğer halı çıkarsa mutluluktan uçabilirim.
Evet, haydi bakalım tekrardan dön.
Bağırma sesleri gelebilir halı gelirse.
<laughs> Onları takmayalım lütfen.
Arkadaşlar eğer çıkmazsa birazcık arkadaşlar ya ben ilerleyeceğim.
Spotify çıkmadı değil. Evet, 3 döndürme hakkımız geldi. Şimdi bir daha.
Aha.
Aynen, sen ilerle, ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar
Yalnız birimize halı gelirse diğerimize gelmesi ne yapacağız?
bana ne amına koyayım. Arkadaşlar mesela okulda ne yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz.
Aynen. Ne yaptıklarınızı, ne ettiklerinizi yazabilirsiniz. Ve bizler hakkında merak ettikleriniz şeyler, yani merak ettiğiniz şeyleri de yazabilirsiniz bu arada.
Ha, arkadaşlar kaçıncı sınıf olduğunuzu yazabilir misiniz?
Aynen.
Kalp atacağım.
Beğeneceğiz hepsini.
Evet.
Belki de eğer çok güzel yorum, eğer
Eğer arkadaşlar siz de video çekiyorsanız size de like atın.
like atabiliriz, abone olabiliriz vesaire.
Evet. Adınızı da yazmayı unutmayın.
Geri abone de yapabiliriz, geri takip vesaire.
Evet arkadaşlar.
Evet, ben şu an kaçıncı bölümde olduğumu bilmiyorum.
Ben 14. bölümdeyim arkadaşlar. Ve 15'e geçeceğim birazdan. Ve geçtim.
Ben şu an 29'dayım. Yavaş yavaş 30'a geçiyorum ben de.
Anlat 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 anlat.
Geldi gönlüme.
Arkadaşlar Jack Guitar'dayız biliyorsunuz değil mi?
Siz bu arada arada böyle Brookhaven'da takipçi buluşması yapalım mı?
Evet olur.
Eğer takipçi buluşması da yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ve Roblox adlarınızı yazabilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz. Değil mi?
Arkadaşlar eğer bizim YouTube kanalımızı izlemek istiyorsanız adımız, benim adım Miray Küçük. Belinay'ınki Beloskicik.
Zaten aynen. Zaten birbirimizi etiketliyoruz.
Evet.
Oralardan bakabilirsiniz.
Anlat anlat.
Beloskicik ve Miraykicik zaten gösteriyor.
Evet.
Sadece Belos ve Miray farklı. Onun haricinde isimlerimizi <laughs> birbirimiz aynı yani.
Evet. Aynen.
Yani zor bir şey yok pek.
Aynen öyle. Aç.
Aa, düştüm.
Arkadaşlar bazen şarkı söyleme şeyi de yapabiliriz.
Sahneye atla. Aa, atladım. Sahneye atla. Aa, lan bak yukarıda sahneye atla vardı bende az önce. Aa, bir tane döndürme hakkım var. Dönüyorum. Hadi bakalım. 3 döndürme. Ya büyük ihtimalle kaybedeceğim de aynen kaybedeceğim.
Dönüyor mu? Arkadaşlar bir tane döndürelim bakalım ne çıkacak.
Bence
Aga be çıkıyordu.
artı bir geldi.
Arkadaşlar eğer şanslıysa siz de bu oyuna girip döndürebilirsiniz. Şanslı olabilirsiniz. Belki size halı çıkar.
Aynen. Yani bu oyunda yani bizim oynadığımız oyunlarda da belki bizle rastlayabilirsiniz.
Evet.
Çok güzel olmaz mıydı?
Evet ya. Bir tane arkadaşlar.
Aa, öldüm.
Hı?
<laughs> Öldüm. O gizli şey görmedim. Hile yapayım derken öldüm.
Arkadaşlar bir de
Ben burada karlı yerdeyim. Aa, sen de yeşil yerdesin. Oha.
Türkiye'li misiniz veya Azerbaycanlı mısınız? Onu da yazabilirsiniz.
Aynen. Bu arada bir şey yapalım mı?
Bazı kişiler Azerbaycanlı.
Bak Türkiye haritasında veya Azerbaycan haritasını çıkarttıralım.
Hı.
Mesela izleyicilerimiz nereden izlediklerini yazsınlar. Biz de onların mesela atıyorum Türkiye'den Kayseri'den izleyen var mesela. O Kayseri'nin haritayı çıkarttırdık ya, içini boyayalım mı? Ve sonra rengarenk izleyicilerimizin Geldiği yerler diye.
Ve arkadaşlar, bazen resim çizeceğiz. Siz beni çizer misiniz?
Ya yok ha.
Yazarsanız sizi çizebiliriz.
Hayır.
Ben çizeceğim aga.
Hayır oğlum, çizme, saçmalama ya. Oyun kanalı bu. Buraları keserim bu arada. Saçmalama. Oğlum ne alaka? Olay boka sardı iyicene.
Arkadaşlar neyse.
Ama oyun kanalı bu. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Buraları falan kırpmayacağım bu arada. Ama yani bence çok saçma.
Evet.
Hani çünkü yani birbirimizi nasıl hani çizeceğiz ki?
Hayır yani ben o yani
<gasps> Şuradan döndürme aldım.
ders
Bak sen de şuradan hediyelerini alsana. Bak senden 4 tane gelmiş. Bak 19 tane döndürme hakkım var.
arkadaşlar mesela ama
Çok düşündüm bu arada.
bir şey diyeceğim.
Hı?
Belinay.
Ha? Efendim?
2 dakika videoyu durduracağım ha.
Bir dakika ben de durdurayım. Arkadaşlar 2 dakikaya geliyoruz biz.
Şimdi Belinay.